Abi uyanın uyanın, çok önemli şeyler oluyor. Leo 2 ara yine bana mesajlar attı. Biliyorsunuz Roblox kapanmıştı, uzun zamandır peşimizde yoktu ama bakın bana tam olarak yarım saat önce arkadaşlar Samet200 yazdı. Ben de soru işareti atıp yine neler saçmalıyorsun dedim ona. Ve ardından 5 dakika falan geçti, hemen kaydı başlat, hızlı ol dedi. Ben de benimle uğraşmayı bırak, senden kurtulmak istiyorum, size s*** git dedim bildiğiniz. Ve bakın burada bana bir link attı arkadaşlar. Ve bu Mediafire'da arkadaşlar bir site indirme linki. Yani bu linke girdiğimde büyük bir ihtimalle bir şey indireceğim. O yüzden direkt kaydı başlatmak isterim abi. Ne indireceğim gram bilmiyorum. Bakın ben de bu ne, bunu neden indirmemi istiyorsun yazıyorum hemen. Abi yani virüs falan da çıkabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz bu hacker benim hesabımı çaldı, başkalarının hesabını çalıyor. Öyle her attığını indiremem yani. Ben buna lan mesaj yazdı. Hala Roblox hesabını istiyor musun diyor. Bakın benim gerçek hesabım buydu, görmüş olduğunuz gibi. Karakteri şu an Beckner ama bu hesabın değeri 100.000 Robux'a yakın arkadaşlar. Ve bu hesap şu anda Leo 2 era yani hacker'da. Ya bu arada önceki videoları izlemeyi siz bakın şu an kafamın üstünde i butonu çıktı. Oraya tıklayıp arkadaşlar izleyebilirsiniz serinin tüm bölümünü. Aha yine bir şeyler yazıyor. Eğer istiyorsan linke tıkla diyor. Abi gerçekten bu linke tıklayacağım herhalde arkadaşlar. Umarım virüs girmez. Tıklıyorum. Bir dakika abi, bu ne oğlum? Kilitopet diye bir şey indirmemi istiyor. O ne lan? Bakın burada indir tuşu var abi. Ya bilgisayarıma virüs girerse ya. Tıklıyorum, dur tıklıyorum. Allah belası tıkladım. Bir dakika, bu ne oğlum? Kilitopet diye bir şey indirdim gerçekten. Direkt açıyorum abi. Büyük bir ihtimalle bunu açmamı istiyor. Hesabını geri istiyor musun yazdı. Yani bugün hesabımı geri kurtarabilirim. Hadi bakalım açtım. Bir dakika bir dakika, ekrana bir şey çıktı. Operatik sistem falan diyor. Oğlum ne yaptın? Virüs indirdik ya. Aha user diyor. Password diyor. Şifre mi yazacağım buraya? Aha tamam. Samet 123 yazıyorum arkadaşlar. Unutmayın. Şöyle hemen yazdım. Aha aha vallahi bir şeyler oluyor. Tekrardan hoş geldin diyor. Oğlum ne yapmış? Bu nasıl bir oyun? Tamam galiba bu oyunu oynarsam ama hesabı geri alacağım. Ne? Ne? Bu ne? Aha şu anda kendi bilgisayarımdayım herhalde ama arka planda Leo var. Şu konu sesi duyuyor musunuz arkadaki? Okey diyorum, şu an hiçbir şeye bakmıyorum. Galiba bir oyun gibi bir şey değil şu anda. Evet benim. Aha bak burada bir şeyler yazıyor. Bir dakika ben bilgisayarı inceleyeceğim. Burada bak paint falan var. Çizim falan yapabiliyor muyum? Aa vallahi yapabiliyorum. Şöyle hi yazacağım. Merhaba yazacağım abi. Selamun aleyküm. Alo kimse yok mu? Ben nasıl bir yere geldim? Başka ne var? İnternet var. İnterneti açalım şöyle. Oğlum bu ne? Bu nasıl bir bilgisayar? Ne indirtti bize? Arkadaki sesleri duyuyorsunuz zaten siz de. Çok gerici bir oyun. Vallahi korkudan altıma sıçacağım. Tamamdır, internete girdik. Mesela YouTube'a girebilir miyim şöyle? Aha vallahi YouTube yazdım. Galiba şu anda YouTube'a giriyoruz. Bir dakika. Aha bu ne oğlum? Bunların hiçbir yere tıklamam ben. Kesin bilgisayarıma virüs girer. Durun ya da Roblox'a gireceğim şöyle. Şu anda biliyorsunuz ülkemize Roblox yasak. Bakalım acaba onun simülasyonunda Roblox var mı? Şöyle en baştaki siteye tıklıyorum. Böyle bir siteye girdim. Bu ne oğlum? Yanda bir şeyler falan var. Bunlara basılıyor mu? Hayır basılmıyor. Ok diyorum. Eyvah ok dedim. Bu ne oğlum? Bu ne? Ananı bacını, ne oluyor?
Lan bir dakika, nereye geldik? Oha, oyuna ışınlandım. Bir dakika, bu ne karakteri, bu ne? Lan kardeşimin hesabını atmış beni. Yemin ediyorum kardeşimin hesabı açık değildi bu arada. Lan oğlum bak, kardeşimin hesabını sakın çalma, ağzına s*** seni Leo. Bir dakika, bu oyun ne? Bir dakika, bir dakika, burada kilit topet var yine. Bakın az önce girdiğimiz oyunda karakter var. Tamam, başka ne var? Bak burada bilgisayarlar falan var. Bir bilgisayarda bakın Kirito'nun fotoğrafı var. Bir şeyler diyor abi, İngilizce bir şeyler yazıyor. İngilizcem yok ki çevireyim ya. Dur bakalım başka yer var. Baksanıza oda full dağılmış. Başka başka. Aha bak burada da bilgisayarlar var. Yine burada Kirito'nun fotoğrafları var. Burada bir şeyler yazmıyor. Şurada da var. Aha burada da var. Vallahi sıçtık ya. Nasıl bir oyuna girdik biz? Bir dakika, ben çıkıyorum oyundan ya, çıkıyorum. Lan basılmıyor, basılmıyor. Bakın basıyorum şu anda, basıyorum, basıyorum. Çalışsana, çıksana oyundan. Oyundan çıkamıyorum şu an, bu oyuna hapsolduk abi. Tamam bir dakika, o zaman oyunda neler var onu inceleyelim. Bak burada bir şeyler var. Bir dakika, bir dakika, buraya girebilir miyim? Girebilir miyim? Hayır, giriş yok. Giremiyorum, odaya giremiyorum. Allah kahretsin ya. Burada neler var? Şuna bakın, Leon'un karakteri var. Bu fake değil mi lan? Evet bakın bilgisayarla ilgileniyor görmüş olduğunuz gibi. Burada da Kirito var. O da bilgisayarla ilgileniyor. Sanırım Leon'un yeni arkadaşını bulduk abi. Sanırım Kirito ile işbirliği yapıyor. Bu odaya giremiyoruz değil mi? Şöyle bir dakika, bir daha deneyeceğim. Yok abi yok, giriş yok. Görmüş olduğunuz gibi kilitli kapılar. Bir dakika, burada bir merdiven var. Hemen şöyle yukarı çıksak bakalım lan. Bir dakika, burada da yine Kirito var. Allah belası. Burada da Kirito var. Burada da şuradan girebiliyor muyuz? Hayır ya, kapı gitti. Bir dakika, bir dakika, burada açık bir kapı var. Hemen giriyorum. Bismillah bismillah bismillah. Bunlar ne var ne var ne var? Oha bir dakika, bir dakika, burada uzaylı var. Bakın burada tüplerde Kirito'ları koymuş. Bir dakika, başka lan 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 Leo şuna bakın, dönüyor. Bir dakika, bu gerçek mi? Bir dakika. Hey yazıyorum. Dur bak buraya. Aha bir şey yazdı. Ne yazdı? Diğer oyundan buraya geldin değil mi diyor. Evet gerizekalı, zaten sen beni oyuna soktun. Sen yapıyorsun. Bunu bilmen normal bir şey. Evet niye tekrar Roblox attın beni yazacağım. Abi eğer atmasaydı belki de o oyunu sonuna kadar bitirecektim ve hesabımı falan geri alacaktım ya. Şuna bakın nasıl dönüyor, Allah'ın belası. Aha cevap verdi, cevap verdi. Bir dakika, çok uzun bir şey yazdı. Hemen bunu çeviriye açacağım. Çünkü kameranı izlediğimde çok korkmuş gözüküyordun. Şaka mı, benim kameramı izliyor. Gerçekten oyunda korkudan altıma ettim biliyorsunuz. Ve kameramı izliyormuş benim ya. Ben var ya büyük bir bela aldım başıma ya. Abi yine bir şey yazmış bu arada. Dur dur oğlum, biraz yavaş hareket et. Ne yazıyor ya, okuyamıyorum ki. Eğer Kirito'yu bitirirsen Sametcan'ı kurtarabilirsin. Yani abi bu arada ben kendime hiç güvenmiyorum. O oyun o kadar korkunçtu ki yani. Bir de zeka gerektiriyor. Harbiden zor bir oyundu. Bitirebileceğimi hiç sanmıyorum ya. Oynamayacağım o oyunu. Hesabı ver ve beni rahat bırak yazıyorum. Oyuna döndük, şöyle yazdım tam da. Adam nerede? Lan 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 lan, oha. Ne oluyor oğlum? Bir dakika, NPC gibi görmüş olduğunuz gibi tur atıyor şu anda. Yazdım, lütfen yazdığımı oku ya. Lütfen yazdığımı oku. Gör ya. Bir dakika, bir dakika, NPC gibi tur atarken yazı yazdı lan. Oğlum bu robot mu lan bu? Çok uzun bir şey yazmış. Hemen bunu da çeviriye atıyorum. Oynamadan hesabını alamazsın. Roblox'un ülkenizde yasaklanmasını sağladım. Şikayetlerim kabul edildi. Yani Roblox'un kapanmasında bunun da payı var abi. Biliyordum ya. Yani zaten Roblox kapanmadan önce sürekli böyle beni tehdit ediyordu. Ve gerçekten bugün baktığımızda Roblox kapalı ve diyor ki ben şikayet ettim, ben kapandı diyor. Ve biliyorsunuz Roblox şikayetler üzerine kapandı ülkemizde. İşte artı 18 oyunlar falan filan derken. Yani bu da şikayet etmiş. O şikayet edenler arasında Leo denen Geri zekalı da var. Çok yakında oyun ülkemizde açılacak ve senden kurtulacağım. Şimdi sen kendine hacker sanmaya devam et. Şöyle yazdım şunu da, hayırdır oğlum sen kendini ne sanıyorsun ya? Hayırdır ya, sen kendini ne sanıyorsun ya? Çakma Guest ne sanıyorsun sen kendini? Hiçbir zaman Guest 666 kadar hacker olamayacaksın. Sen noob velet maker'sın. Benim hesabı çaldın ama onu da geri alacağım. Hele bir Roblox açılsın. Bekle, hele bir Roblox açılsın. Bu arada şu an VPN falan da açık değil yani. Ben nasıl girdim hiç anlamıyorum. Bir anda o kilit denen oyundan buraya ışınlandım abi. Oyunda başka şeyler yok değil mi? Yok abi, tekrar odaya girelim. Bak şurada testler falan var. Ay ya yine bir şey yazmış. Gülücük attı bak, gülücük attı. Ne gülüyorsun oğlum sen, ne gülüyorsun ya? Allah be lan, lan, lan ekran ne oluyor? Lan ekran ne oluyor? Gördünüz mü ne olduğunu? Oha, ne yaptı lan? Kaçıyorum ben bu adam. Vallahi böyle oyna ya. Başka ne gider, yeter ya, yeter ya. Şuna bak, çıkamıyorum oyundan. Basıyorum lan, çalışsana. Bir dakika, başka oyunda ne? Ne? Oyundan attı beni. Oyundan attı vallahi, oyundan attı ya. Şu an ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Bakın Roblox'a girmeye çalışıyorum ama baksanıza Roblox'a girmiyor. Ben VPN falan kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden yani şu anda çok zor ya. Eğer aranızda Roblox'a girebilen varsa arkadaşlar o Leon'un oyunlarına baksın. Bu oyun orada var mı yok mu yorumlara yazın. Harbiden başımıza büyük bir bela aldık ya. Vallahi yeter ya.